Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve USD Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Terra tarafından önemli hamleler ve fiyat beklentileri bulunuyor. Fiyatlarda biraz pozitiflik gündeme gelmiş durumda. Bunun yanı sıra Terra kurucularından Will Chen'in önemli açıklamaları Bitcoin'deki önemli yükseliş gündeme çarpıyor. Bunların detaylarını sizlerle birlikte incelemeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Sizler için özel video ve içerik üretiyoruz. Abonelikleriniz bizler için önemli. Bunun yanı sıra arkadaşlar açıklamalar ve yorumlar kısmında Telegram grubumuz bulunuyor. Buraya da katılarak gerek isteklerinizi bize belirtebilir, gerek de son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Luna Classic fiyatları 4.083 bin 84 bin dolar bandında an itibariyle devam ediyor. 24 saatte %2,5'luk bir yükseliş söz konusu durumda. Fiyatların 4.07'lere doğru bir iğneleme atmasının ardından ufak ufak yukarı yönlü gitmesi bekliyoruz ki son bir haftaya baktığımızda da zaten pozitifliğin bizlerin karşısına geldiğini görebiliyoruz ve bu süreç içerisinde de Luna Classic'in 1.0 silme projelerinin olduğunu sizlere duyurabiliriz. Baktığımız zaman Terra tarafından önemli duyurular gelmiş durumda ve bu duyurular ile birlikte bizlere pozitiflik gelme ihtimali giderek artmış. Bugün Terraform Labs Terra DeFi'ye yaklaşık 8 milyon dolarlık sert kripto dağıttığını ve Terraform Labs'in çoklu imzasında 10 milyon dolarlık USD Classic ve 3 milyon dolarlık Bitcoin daha olduğunu belirtilmiş ve bunun yanı sıra farklı coinlerin olduğunu da belirtelim. Terraform Labs'ten burada büyük hamleler geliyor ve Terra ekosisteminde hareketlilik beklentileri genel olarak yatırımcılardan artmış durumda. Bunun yanı sıra Terra Money resmi Twitter sayfasından Terra'ya hoş geldiniz bağlantısı ile paylaşılmış ve Interchain'e gelen ilk 3 ve ilham veren DEX'tir size en düşük ücretleri ve en iyi ticaret deneyimini sunar diyerekten yine önemli bir işbirliği projesini bizlere duyurmuş durumda. Son zamanlarda Terra tarafında gerek Luna Classic gerek Luna'ya yönelik önemli hamlelerin geldiğinde sizlerle birlikte görebiliyoruz. Bunun yanı sıra Luna Classic daha güçlü dönmeye çalıştığını ve 1.0 silmenin önünde teknik olarak hiçbir engel olmadığını burada bizlere belirtilmiş. Her an gelecek birkaç pozitif haber ile birlikte Luna Classic 1.0 silerek 3.0 1 fiyat bandına kadar rahat bir şekilde ulaşacağına inanıyoruz. Bizler yatırımcılar tarafından böyle beklenirken arkadaşlar tabii ki projelerde hızla gelmeye devam ediyor. Terra kurucularından Will Chain, Stabil Chain olarak Twitter'da önemli paylaşımlara paylaşıyor. Gerek Luna kısmında gerek Luna Classic kısmında fazlasıyla iddialar gündeme geldi ve Terra'nın yeni CEO'sunun Luna ve Luna Classic'in beraber yükselebileceği iddialarının ardından da sık sık tweet atmaya başlamış durumda ve burada Luna genellikle pompanın önüne gelen tokenlar arasında güvenilir bir gecikmeye kalıyor. Tokenlar bugün pompalıyor gibi görünüyor diyerekten bir paylaşım gelmiş durumdayken Luna Classic üzerine de Luna Classic 1 dolar Amerikan doları ekonomisinin tamamen çöküşü ve belli ki dünyanın sonu anlamına gelir. Bazı insanların dilediği şey korkutucu diyerekten açıklamalar yapılmış durumda.
Bizlerin arkadaşlar proje Luna Classic üzerindeki beklentinin USD Classic Repeg olarak 1 dolara stabil coin haline gelmesi ve bunun ile birlikte de Luna Classic fiyatlarında ciddi oranda artış ile birlikte bir kazanç sisteminin tekrardan kurulması, ekosistemin düzeltilmesi olarak bizlere aktarabiliriz. Bitcoin fiyatlarına değinmek istiyorum sizlerle birlikte arkadaşlar. 35.000 bantlarına kadar gerilemişti. Hatta 34.900'lere kadar bir iğneleme atmış durumdaydı. Şu anda an itibariyle 37.500 dolara yakın fiyatlarda Bitcoin devam ediyor. Dün gün içerisinde önemli bir yükseliş ile birlikte tekrardan 38.000'lere doğru bir iğneleme attı ve 38.000 bandının üzerine iki kere bir iğneleme denedi. Noktaları da hemen burada sizlere belirtelim arkadaşlar. Bu nokta ve bu nokta olarak iki kere önemli bir deneyiş gerçekleşti ama ikisinde de pozitif gelmedi. Eğer bunun olduğu takdirde rahat bir şekilde yükseliş trendinin gelmesini bizler bekliyoruz arkadaşlar. Bunun 38.000 fiyat bandının üzerinde tutunabildiği takdirde yine önemli pozitiflikler bizlerin karşısına çıkacağına inanıyoruz. Ve bunun yanı sıra SEC tarafında Spot Bitcoin ETF onaylanmasına yönelik de önemli iddialar var. Bir sonraki videoda da buna özel önemli içeriklere değinmeye çalışacağım. Ve her videoda da değindiğimiz gibi Amerika Birleşik Devletleri, enflasyon, FED, faiz ve SEC tarafından Spot Bitcoin ETF gelişmesinin kripto fiyatlarını etkileyeceğini düşünerek yatırım yapmanızı sizlere tekrardan tavsiye ederim. Sizler de bu tarz son dakika gelişmeleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım Telegram grubu ile de son dakika gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Buraya katılarak sorularınızı, isteklerinizi bizlere belirtebilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.